Eşref Hamamcıoğlu başkan olursa takımın başına Rudi Garcia'yı getirmek istiyormuş takvim. Birazdan konuşacağız zaten, aldım. Dün bu Rudi Garcia, Garcia konusuna değinmiştik. Sofyan Feghouli. Transfere geçtik. Peki. Transfer konuşalım. Ee, transfer konuşacağımız bu bölümde sizlerden birer tane like istiyorum arkadaşlar. Yeni gelenler özellikle. Yayına like bırakırsanız, beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Seçimin iptal olma durumuyla ilgili de merak içerisinde olanlar yayını geriye sarıp izlesinler. Orada anlattık. Feghouli Galatasaray kariyerinin sonuna geliyor. Haziran ayında sözleşmesi bitecek oyuncu ile kulüp arasında yeni sözleşme için görüşme henüz yapılmadı. Bakın arkadaşlar, şimdi aslında Feghouli normal şartlarda biz Gomis'ten bir beklenti içerisindeyiz değil mi? Beşiktaş Atiba'dan nasıl faydalanıyor görüyorsunuz. Atiba çıkıyor takır takır topunu oynuyor. Normal şartlarda Feghouli yeteneğindeki bir futbolcuyu kadroda tutmak istersin. Fakat Feghouli'de iki tane temel problem var. Bir tanesi kendisine bakmıyor. Disiplin problemi var. Feghouli kendisine bakan disiplinli bir futbolcu değil arkadaşlar. Tamam işte böyle hani kendisine bakmıyor derken alkol, sigara vesaire kastetmiyorum. Onu kastetmiyorum ama antrenmanlarda çok istekli değil, beslenmesine çok dikkat etmiyor vesaire vesaire. En büyük problemi de bu zaten Sofyan Feghouli. Feghouli bir iki seneye kadar da futbolu bırakır. Onun akranları otuz altı otuz yediye kadar oynar. O yetenekte futbolcular otuz altı otuz yediye kadar oynar. Feghouli oynayamaz ama göreceksiniz. İkincisi de bu adam bazen maçları hiç ip, iplemiyor. dokuzla performansı dört arasında gidip geliyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Biz Hacı'yı izledik. Hacı oynadığı zaman dokuzluk performans ortaya koyardı. Kötü gününde de yedilik performans ortaya koyardı. Yani bir maçta skoru değiştiren oyuncu e, olup diğer maçta takımın handikapı olmaz da George Hagi. Sofyan Feghouli'ye bakıyorsunuz. Bir maçta iki tane gol atmış, bir tane attırmış, maçı kazandırmış. Diğer maçta sahada geziyor eli belinde. Hiçbir şey üretmiyor. O yüzden Sofyan Feghouli ile yolları ayırmak çok çok değerli. Ee, evet, Galatasaray'ın e, değerli futbolcuları var, yetenekleri var sevgili arkadaşlar. Bu yetenekler Avrupalı menajerler, scoutlar ve e, transfer simsarları diyelim, baronları tarafından takip ediliyorlar diyelim. Kerem, Kerem Aktürkoğlu, Atletico Madrid, Monaco, Lyon, Lille. Hatta burada eksik bırakılmış İngiltere'den de talipleri var Kerem'in. Ee, Newcastle, Tottenham. Berkan Kutlu, Inter Dortmund, Cicaldau, Sampdoria, Real Betis, Fiorentina. Buraya yazılmamış. Nelson'a yazılmış Fiorentina. Fiorentina Cicaldau'yu da takip ediyor. Nelson, Milan, Fiorentina, Aston Villa, Marco, Inter, Roma, Napoli. Yine burada herhalde e, karakter sınırı var ya arkadaşlar.
Ondan da kaynaklanmış olabilir. Marcao'yu İngiliz kulüpleri de takip ediyor. Benim bildiğim Newcastle, Tottenham, Leicester gibi kulüpler İngiltere'de de dört beş takım Marcao'yu takip ediyor arkadaşlar. Takipte olan futbolcular içerisinde Marcao da var diyebiliriz. Evet, geldik teknik direktör meselesine. Bir tarafta Rudi Garcia, bir tarafta Marcelo Bielsa. İki başkan adayı da yabancı teknik direktör düşünüyor deniliyor. Ben Metin Öztürk'ün Okan Buruk'a yakın olduğunu düşünüyorum bu arada. Bence Metin Öztürk'ün kafasında ağırlıklı olarak Okan Buruk var. Benim kişisel fikrim. Torrent'li olmazsa. Ama burada foto maçın haberinde Eşref Hamamcıoğlu seçimi kazanırsa teknik direktör Rudi Garcia ile anlaşacak. Metin Öztürk seçimi kazanırsa teknik direktör Marcelo Bielsa ile anlaşacak. Peşindeyiz Galatasaray'ın paylaşmış olduğu iki isim. Rudi Garcia'yı dün incelemiştik, anlatmıştık. Bugün bir kez daha üzerinden geçelim. Ee, bir arkadaşımız arkadaki matkap sesi kesilse süper olacak demiş. Evet arkadaşlar, yani maalesef burada bir çalışma yapılıyor üst katta. Arada bir gürültü oluyor. Kusura da bakmayın. Bugünlük böyle olacak. İdare edin. Ee, Haşim Çakır da arkada Hilti çalışıyor galiba abi demiş. Maalesef matkap duvara bir şey çakıyorlar arkadaşlar. O yüzden idare edin. Şimdi Rudi Garcia demiştik. Rudi Garcia elli sekiz yaşında. Dün konuşmuştuk. Aslında iyi puan ortalamaları yakalamış. Kariyeri de gayet iyi. Üst seviye takımlarda çalışmış. Türkiye'ye getirmesi de bana kalırsa zor bir isim yani. Öyle çok kolay bir isim olarak da görmüyorum Rudi Garcia'yı. Burada görüyorsunuz. Olimpik Lyon'da yetmiş sekiz maçta bir seksen sekiz puan ortalaması. Marsilya'da yüz kırk iki maçta bir altmış sekiz puan ortalaması ki mesela Lyon'da bir seksen sekiz normal, Marsilya'da bir altmış sekiz biraz daha iyi bir başarı. Puan ortalaması düşmüş ama neden başarılı görüyorum? Marsilya'nın kalitesi Lyon, Paris Saint-Germain kalitesinde değil. O yüzden Marsilya'da yaptığı iş gayet başarılı. Kötü görmeyin yani. Keza Roma bir seksen dört. yüz on sekiz maçta bir seksen dört puan ortalaması yakalamış. Lille'de bir yetmiş yedi. Le Mans'da bir kırk sekiz, Dijon'da bir elli beş. Rudi Garcia'nın sistemini de dün anlatmıştık. dört üç üç ofansif dizilişte oynatıyor. Ee, Türkiye Ligi'nde e, yani Türkiye Ligi'ni, Süper Ligi'ni anlarsa, Türk oyuncuların karakterini anlarsa Türkiye Ligi'nde başarılı olabilecek bir profil olarak görüyorum Rudi Garcia'yı. Hatta şu ana kadar konuştuğumuz isimler içerisinde Marcelo Bielsa da dahil olmak üzere ben en yüksek profilde Rudi Garcia'yı görüyorum. Ben mesela işte sayalım işte Lucien Favre, Ranieri, Marcelo Bielsa, Rudi Garcia konuştuğumuzda Rudi Garcia derim arkadaşlar. Benim şu ana kadar gördüğüm bize en uyabilecek isim bana kalırsa Rudi Garcia. Marcelo Bielsa tanıyoruz zaten. Türkiye'de de çok ciddi fanları var, hayranları var Marcelo Bielsa'nın. altmış altı yaşında Arjantinli ofansif bir teknik direktör. Gözü hoş gelen futbol oynatan bir teknik direktör. Leeds United'ı da Premier Lig, e, Premier Lig'e yükselten hoca. E, Championship'te çok iyi bir futbol oynattı. Sonra Premier Lig'e yükseltti. Geçen sezonda fena değillerdi ama bu sezon kötü gittiler ve Marcelo Bielsa ile e, Leeds United yolları ayırmak durumunda kaldı. Ama yüksek profilli bir hoca, altmış altı yaşında Arjantinli, dört bir dört bir sisteminde oynatıyor ki Fatih Hoca da biliyorsunuz ağırlıklı olarak dört bir dört bir sistemini e, tercih ederdi. Bielsa'nın da sistemi bu. Kariyeri zaten e, muazzam bir kariyeri var. Şurada son dönemki puan ortalama, bu sezonki özür dilerim. Bu sezonki puan ortalamalarını aldım. Premier Lig'de sıfır nokta seksen sekiz kötü. E, kupa maçlarında iki puan ortalaması yakalamış. F A Cup e, bu tabii bir maç oynamış. Onda da mağlup olmuş ve elenmişler. Yani otuz maç sonucunda arkadaşlar İngiltere'de ama kupa, lig ve e, kupa ve lig diyelim. İngiltere'de otuz maç sonunda sıfır nokta doksan yedi puan ortalaması yakalamış Marcelo Bielsa. Bu sezon kötüydü bu arada. Yani şimdi görüyorsunuz Leeds United'da yüz yetmiş maça çıkmış. Bir sezon Championship, bir buçuk sezonda Premier Lig performansı bu. Toplamda bir altmış bir puan ortalaması yakalamış. İlk yılı bir kez daha söyleyelim. Leeds'teki ilk yılı efsaneydi ama sonrasında Premier Lig'e adapte olamadı. Birazcık savunma açısından Bielsa bana göre handikaplı bir teknik direktör. Ee, bunu da söyleyelim. bir altmış bir puan ortalaması yakaladı. Hatta işte sıfır seksen puan ortalaması yakaladı bu sezon özelinde ve liste yolları ayrıl-, ayrıldı. Lille'de bir sıfır yedi puan ortalaması yakalamış on dört maçta. Burada maça çıkmamış nedense anlamadım. Marsilya'da kırk bir maçta bir altmış sekiz, az önce konuşmuştuk. Marsilya'yı aynı zamanda e, Rudi Garcia da çalıştırmıştı. Atletik Bilbao'da e, yüz on üç maçta bir kırk iki puan ortalaması ve Şili'de milli takımda bir seksen puan ortalaması yakalamış Marcelo Bielsa.
Önemli bir teknik direktör. Bu iki isim Galatasaray'ın şu an gündemindeler. Domenec Torrent sonrası büyük ihtimal Okan Buruk bir opsiyon olarak duruyor bakın. Özellikle Metin Bey'in Okan Buruk'a daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ama Eşref Hamamcıoğlu olursa yabancı bir teknik direktör gelecek ve profillerde bunlar yani. Şu an Türkiye Ligi'ne gelebilecek, hatta işte bir Bilic ismini de duydum ben. Onu birkaç kişi doğrulattıktan sonra paylaşacağım. Slaven Bilic de gündemde olan isimlerden biri bu. Yabancı teknik direktörler e, Galatasaray'ın gündemindeler. Alperen Ayman seçim olursa Eşref Hamamcıoğlu dışındaki adaylar bence de Okan Buruk'u getirir. Torrent ile devam edilmeyecekse bence en doğrusu bu demiş. Evet, Torrent ile devam edilmeyecekse bir kez daha söylüyorum. Metin Bey bence Okan Buruk'a yakın. Benim duyumlarım o yönde. Ki ben de Okan Buruk'u getiririm normal şartlarda. Ya ben Okan Burukçuyum. Ben Eşref Hamamcıoğlu'nun yerinde de olsam, Metin Öztürk'ün yerinde de olsam Torrent'e bakarım. Kötü gidiyorsa Okan Buruk'u getir. Ama tabloyu anlatıyorum. Bizim görüşümüzü paylaşıyoruz zaten. Önemli olan başkan adaylarının görüşü. Ee, Eşref Bey yabancı hoca da, Metin Öztürk'ün de bir opsiyon Okan Buruk'u getirebilir ama yabancı olarak adı geçen isim Marcelo Bielsa. Ee, Zengin Başkan Fatinoğlu gelmeliydi. Valla Ali Fatinoğlu ben çok severim. Kendisi çok değerli bir Galatasaraylı bana kalırsa. Ama e, biraz daha Galatasaray üyeleri tarafından tanınması gereken, bilinmesi gereken bir isim. Kendini ifade etmesi gereken bir isim. Tabloyu da çok göre, göremediği için, önünü çok göremediği için e, seçime de girmeme kararı aldı. Şimdi e, seçim nedeniyle dondurulmuş transferler var. Ona geçeceğiz. Seçim nedeniyle beklemeye alınmış veya Başkan Burak Elmas ekibinin yürüttüğü görüşmeler var. Bunları anlatacağım. Seçim iptal olursa tabii bu plan devam eder. Onu da söyleyelim. Ama iptal olmazsa yeni başkan adayları da özellikle yerli olan isimlerle görüşmeye devam edecekler. Sizlerden ricam, anlık yüz on beş kişiye, yüz on beş like'a yükseldik ve iki yüzü geçtik izlenme sayısında. Lütfen yeni gelen arkadaşlar yayına son kez hatırlatıyorum, son kez rica ediyorum. Birer tane like bırakırsanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar, Galatasaray'ın biliyorsunuz Barcelona'yla çok sağlam ilişkileri var. Yani e, geçmişte de bu böyleydi. Zaten Domenec Torrent'in e, Barcelona içinden birisi olduğunu da biliyoruz. Katalan kendisi. Barcelona'da çok iyi performansları, çok iyi mazisi performansları demeyelim de mazisi olmuş bir isim. E, teknik ekibi de öyle. Peña'yı ücretsiz bir şekilde kiraladık or, or, oradan.
E, bu eşleşmede de güzel ilişkiler yaşadık, e, yakaladık e, Barcelona takımıyla. Ve şimdi Galatasaray'ın bir Pjanic planı var. Gedson Fernandes olmadı. Galatasaray'da box to box oynayabilecek. Aynı zamanda ofansif yanı bir tık yukarıda, bir tık e, ileride bir e, orta saha beklentisi, beklentisi var. Beşiktaş Gedson Fernandes'i transfer ettiği için Pjanic'in kontratından muhtemelen çıkacak. Pjanic de Galatasaray'ın gündeminde temas kurulduğunu da ben de duymuştum, biliyorum. Ama işte seçim nedeniyle iptal edildi. Galatasaray'da Başkan Burak Elmas, Beşiktaş'ta kiralık oynayan otuz iki yaşındaki yıldız e, oyuncu Miralem Pjanic'i İstanbul'da Barcelona Başkanı Laporta'dan istedi. Ancak kongrede ibra edilmeyip seçim kararı alınca transfer ortada kaldı. Bunlar şimdi arkadaşlar e, Miralem Pjanic ile ilgili iki tane durum var. İkisini anlatmak istiyorum. Aynı şey Umut Bozok için de geçerli. Bir, seçim iptal olacak. Başkan Burak Elmas bu ilişkileri devam edip Miralem Pjanic'i transfer edecek. İki, seçim iptal olmayacak. Yeni gelen başkana bu transfer diyalogları, bu transfer girişimleri aktarılacak. Umut Bozok'la ilgili de durum bu. Galatasaray Umut Bozok'la ilgili e, Kasımpaşa'yla bir miktar para artı oyuncu takası önerecek şekilde girişimlerde bulunmuştu, teklifte bulunmuştu. O, o da şu an için donma noktasına gelmiş durumda. Adı şimdiden Süper Lig'in devleriyle anılan golcü oyuncunun opsiyonunu kullanan İstanbul ekibi taliplileri bekliyor. Talipleri bekliyor. Ee, Umut Bozok'un transferini gerçekleştirdiler. Kasımpaşa parasını verip bonservisini aldı. Şimdi Kasımpaşa'nın yaklaşık beş milyon euroluk bir bonservis beklentisinde olduğu, beş milyon euroya Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'a satabileceği söyleniyor. Ama ben de şunu biliyorum. Bankalar Birliği ile ilgili e, Haziran ayında bir ödeme var. Ne Galatasaray, ne Beşiktaş, ne Fenerbahçe Umut Bozok için beş milyon euro veremezler. Bu paranın en az, e, en fazla, en az demeyelim, en fazla iki buçuk milyon euro vesaire inmesi lazım. Aksi takdirde Umut Bozok Kasımpaşa'da devam eder. Bir ihtimal kısmen rahat olduğu için, Şampiyonlar Ligi'ne gideceği için Trabzonspor transfer edebilir. Ama ne Galatasaray, ne Fenerbahçe, ne de Beşiktaş şu an için Umut Bozok'a beş milyon euro veremez. Galatasaray'ın teklifi de zaten oyuncu artı iki buçuk milyon euro bir ücretti. Galatasaray'ın teklifi iki buçuk milyon euro artı oyuncu takasıydı arkadaşlar. Ama tabii bu görüşmeleri yapan Burak Elmas'tı. Onlar da seçim kararı aldılar. Bugünkü gelişmeleri takip edeceğiz. Bugünkü durumları takip edeceğiz. Onun sonrasında transferle ilgili durumlar daha da netleşecektir. Ali Takmaz, Abi Bielsa gelirse müthiş bir iş olur ama bayağı zor demiş. Vallahi yani ben Rudi Garcia'yı daha çok beğeniyorum. Yani Bielsa çok keyifli bir Galatasaray yaratır mı? Yaratır ama şampiyon bir Galatasaray yaratabilir mi? Şüpheliyim çünkü Leeds United'dan biliyorum. Ee, Leeds United üstçülerin çok sevdiği bir takımdı. Başlarında sürekli en az üç gol oluyordu. Neden? Çünkü Bielsa çok ofansif oynatıyordu ve savunmayı da çok fazla iyi yaptıramıyordu. Ben biraz daha kompakt bir futbol. Günümüzde savunmanın ikinci planda olduğu bir futbolun çok başarılı olacağını düşünmüyorum. O yüzden e, Rudi Garcia'yı daha dengeli bir teknik direktör olarak görüyorum. Evet, Muleka, Agah Beyoğlu çok iyi ama alamayız, el yakıyor demiş. Alperen Zafer, Eyüp abi yayınlar, selamlar. Galatasaray'a karşı organize kötülük var. İlk derbi gibi yine maçı Fenerbahçe'ye verirler. Umarım yanılırım demiş. Valla derbiyi konuştuk arkadaşlar. Derbiyle ilgili görüşlerimi, düşüncelerimi paylaştım. Orada endişelerimi sizlere aktardım. Atilla Karaoğlan'ı atadılar. Tecrübesiz bir hakem. Tecrübeli hakemlere el çektirdiler. Şimdi ben de endişeyle takip ediyorum. Atilla Karaoğlan oradaki baskıyı kaldırabilecek mi? Ama asıl V A R hakemini e, merak ediyorum. Çünkü V A R da çok kritik olacak. V A R'a kimi koyacaklar? E, Atilla Karaoğlan'ın hatalarını düzeltebilecek cesarette bir V A R hakemi atamaları gerekiyor. Oğuzhan Kambur, Eyüp abi Torrent Fenerbahçe derbisini kazanırsa mevcut başkan adaylarının dikkatini çeker mi? Kalma şansı yükselir mi sizce? Yükselir tabii ki de arkadaşlar. Fenerbahçe'yi yenmiş, takıma daha iyi futbol oynatmaya başlamış bir Domenec Torrent'i niye illa göndereceğiz? Deli miyiz biz ya? Deli miyiz arkadaşlar? Domenec Torrent Galatasaray'a iyi futbol oynatıyor. Fenerbahçe'yi de yenmiş, gönderelim. Niye? Deliyiz çünkü. Hayır arkadaşlar ya, kalsın o zaman ya. Neden boşu boşuna para verelim? Mehmet Hasan, keşke B K B K'yı transfer edebilsek. Edemeyiz. Başakşehir'de nitekim edemedi. Çok büyük piyasası var arkadaşlar B K B K'nın. Fazla piyasası var yani. Evet arkadaşlar, burada çok fazla matkap sesi var. Sizi de daha fazla rahatsız etmek istemiyorum. Yayını yavaş yavaş toparlayıp bitiriyorum. İnşallah akşamki yayın daha gürültüsüz bir şekilde olur. Yayından çıkmadan be- beğeni atmamış arkadaşlar birer tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Seçimin iptal olma durumu olursa, seçim iptal edilirse bir yayın daha yapacağım öğlen saatlerinde. Bunun da bilgisini vereyim. Sizleri çok seviyorum. Saat on dörtte We Are The Best'te yine bir canlı yayın olacak. Orayı da izlemeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Yayından çıkmadan da bir kez daha söylüyorum. Like atın arkadaşlar.